Mutfağıma hoş geldiniz. Malum yaz mevsimi, reçel zamanı. Bugün sizlerle beraber vişne reçeli yapacağız. Ara ara sizlerle beraber farklı reçeller yapıp tarifleri paylaşacağım. Şimdi vişnemizi 2 kilo kadar vişneyi aldım, yıkadım, ayıkladım. Çekirdeklerini şimdi çıkartacağız. Bu pipet yardımıyla çekirdeklerini kolaylıkla çıkartabiliyoruz. Şöyle ortasından yaptığımız takdirde çekirdeklerini çıkartabiliyoruz. Bütün vişnelerimizi aynı şekilde çekirdeklerini çıkartıp ayıkladıktan sonra üzerine şekerini ilave edeceğiz. Bu şekilde hem vişneleriniz ezilmiyor. Gördüğünüz gibi kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz. Vereceğim tarifi uyguladığınız takdirde harika bir vişne reçeli olacaktır. Vişnelerimizin bir kısmının çekirdeğini çıkardık. Şimdi üzerine şekerin bir kısmını dökeceğiz. Ben toplamda 5 bardak şeker kullanacağım. Çünkü yaptığım vişne 2 kilogram vişne. Çekirdekleri çıkartıldığı zaman 1 kilo 750 gram, 800 gram kadar vişne kalacaktır. Onun için 5 bardak şeker yeterli olacaktır. Böyle ara ara şekerimizi üstüne dökelim. Böylece her yerine eşit oranda şeker dökülmüş olacak. Bu kadar şeker yeter şimdi. Tekrar vişnelerimizin çekirdeklerini çıkartalım. Vişnelerimizin bütün çekirdeklerini çıkardık. Daha önce dediğim gibi ara katlar bir kat vişne, bir kat şeker olacak şekilde üst üste oluşturduk. Şimdi kalan şekerimizi üstüne boşaltacağız ve 1-1,5 saat bekleteceğiz. Şekerler iyice içinde eriyecek. İçerisine hiçbir şekilde su ilave etmeyeceğim. Şeker vişneleri sulandırdığı için hiç su koymayacağım. Bu şekilde kaynatacağım. Şimdi ağzını kapatacağız. 1,5-2 saat kadar şeker eriyene kadar kısacası bu şekilde bekleteceğiz. Gördüğünüz gibi şekerler içerisinde yavaş yavaş eridi. Böyle bir alt üst edelim, karıştıralım. Bir yarım saat daha böyle dursun. Ardından ocakta pişirelim.
Vişnelerimizi pişirmek için ocağın üzerine aldık. Ocağımızı kısık ateşte yakarak içindeki şekeri eriteceğiz. Fazla karıştırmadan böyle arada sırada bir iki defa karıştırarak şekerin eriyip erimediğine bakalım. Şekerler eridikten sonra içindeki vişne tanelerini çıkartacağız ve sadece suyunu kaynatacağız. Şimdi kısık ateşte kaynar gelene kadar pişirelim. Vişnelerimiz kaynadı. Üzerinde oluşan bu siyah köpüklerini bir kaşık yardımıyla alalım. Çünkü bunlar tadını da bozabilir. Böyle yavaşça kenarda oluşan bu köpüklenmeyi alalım. Oluştukça bir kaşıkla alın bunları. Vişnelerimiz kaynara geldi. İçerisindeki şekerler eridi. Şimdi içindeki vişne tanelerini başka bir kaba boşaltacağız. Bir süzgeç yardımıyla böyle alalım. Fazla kaynatmıyoruz çünkü bu taneler eziliyor. Biraz fazla kaynattığınız takdirde ezilecektir. Tanelerini çıkartalım. Suyunu biraz daha kaynatalım. Vişne tanelerimizi içerisinden çıkardık. Suyunu kaynatmaya devam edeceğiz. Ocağımızın altını biraz daha açıp suyunu kaynatacağız. İçerisinde köpükler oluştuysa eğer bir kaşık yardımıyla bu siyah köpükleri, kenardaki köpükleri almayı unutmuyoruz. Vişne suyumuz iyice kaynadı. Vişnemizin suyu kaynadı. Kıvamını size göstereyim. Kıvamı eğer bu şekilde akıyorsa pişmesi yeterlidir. Şimdi içerisine şekerleme oluşmasın diye bir çay kaşığı kadar limon tuzunu ekliyorum. Ve vişne tanelerimizi de içine ekleyip bir taşım daha kaynatacağız ve ocağımızın altını kapatacağız.
Böyle bir karıştıralım. Bir iki taşım daha kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Vişnelerimiz hazırdır. Bakın içerisinden çıkardığım köpükler bu şekilde. Ara ara çıkardım. Siz de içindeki köpükleri çıkartmayı unutmayın. Vişnelerimizi bir iki taşım daha kaynattık gördüğünüz gibi. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Vişne reçelimiz olmuştur. Bakın nasıl taneleri harika görünüyor. Fazla ezmedik zaten. Çok kaynatmadık. Sadece suyunu kaynatarak bu şekilde harika bir vişne reçeli elde ettik. Bu şekilde bir gece bekletiyoruz. İyice soğusun. Ardından ertesi gün temiz ve kuru cam kavanozlara boşaltıyoruz. Reçelimiz sabaha kadar dinlendi. Şimdi kuru ve temiz bir cam kavanoza reçelimizi boşaltıyoruz. Böyle cam kavanozda olması daha sağlıklı. Reçeli cam kavanoza boşalttık. Gördüğünüz gibi rengi harika, muhteşem bir şekilde. Gönül rahatlığıyla bir yıl boyunca tüketebilirsiniz. Herkese yapmasını tavsiye ederim. Verdiğim ölçülerle harika bir vişne reçeli oluştu. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.